Evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi evlerimize yağsın inşallah. Bugün e, biber dolması yapacağız ama yalancı dolma dediğimiz dolmayı yapacağız arkadaşlar. Bizim Afyon yöremize ait yalancı dolmadır bu. Niye yalancı diye e, soracak olursanız sanırım e, bizim e, yemeklerimiz et ağırlıklı olur. E, bunu pirinçli yaptığımız için e, öyle bir şey kalmış yalancı dolma diye. O yüzden yalancı pirinçli dolmalara bizde genelde yalancı dolma derler. Yani etsiz yapılan pirinçli dolmaya yalancı dolma denir arkadaşlar. Şimdi bunları ayırıp haşlayıp hazırlayacağız. Evet, şimdi arkadaşlar iç malzememizi hazırlayalım. Soğanlarımızı, sarımsağımızı doğrayıp kavurup hazırlayalım. Ortalama bir cizre biberimize bir su bardağı pirinç de kafi gelecektir. Ben biraz Şimdi arkadaşlar bu haşladığımız biberi, pirincimizi arkadaşlar soğanı güzel kıvama getirip kavurup yarım saat kadar da kısık ateşte pirinci kavurdum. Et suyu veya kemik suyu, işte ne varsa tavuk suyu, onları ilave ettik. E, pirince de çok fazla su koymayın arkadaşlar. Şu anda pirinç pişmedi, yani kıtır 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 denecek şekilde şu anda. Çünkü e, çok pişirirseniz lezzeti güzel olmaz. Çok az bir şeye su kattım. Et suyuyla birlikte o çekene kadar kaynattım. Şimdi içini doldurup hazırlayacağız. E, ve biberle birlikte beraber de pirincimiz pişecek. İçine nane, karabiber, pul biber, tuz, maydanoz ilave ettik. Tereyağı ilave ettik kavrulurken. Ayrıca arkadaşlar biberleri aşırı derecede doldurmayın. Böyle biraz eksik olsun ki ağzı pirinçler e, e, pişince şişeceği için taşmasın. Şu şekilde eksik olsun biraz. Pirinçler şişip büyüyünce bu böyle dolacaktır bu şekilde. Evet arkadaşlar, biberlerimiz doldu. Birkaç tane de patlıcanım vardı. Onları doldurdum. Şimdi suyunu döküp ocağımızı açıp pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer yağında, kıvamında eğer azlık varsa biraz e, yağda sep dökebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Afyon yöremize ait, Bolvadin yöremize ait yalancı dolmamız. Niye yalancı diye bize çok soru soruyorlar bazı buralarda. Hani yalancı olarak işte dediğim gibi içinde etsiz olarak pirinçle yapılan dolmaya yalancı dolma deriz. Bir yalancı dolma bu kadar lezzetliyse artık gerçeği nasıl olur diyorum. Herkese afiyet olsun diliyorum, sağlık diliyorum. Allah evlerimize Halil İbrahim bereketi versin, sağlık versin. Allah herkes Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.